Buna da artış olarak iki yüz on beş lira diyeyim. otuz saniye, saniyelerin savaşı aktif bir şekilde ürünü size açtım. Mehmet Bey'deyiz, Olcan Bey'deyiz. iki bin yüz elli bir T L'deyiz. Pardon, bin dokuz yüz, şimdi iki bin yüz elli bir T L'deyiz. Furkan Bey'deyiz. iki bin yüz elli bir T L'deyiz arkadaşlar. Son sekiz saniye. Son beş, dört, Hüseyin Bey'deyiz. iki bin üç yüz altmış altı T L'deyiz. Son dört, üç, iki, Furkan Bey'deyiz. iki bin beş yüz seksen bir T L'deyiz. Son beş, dört, üç, iki, Hüseyin Bey'deyiz. iki bin yedi yüz doksan altı T L'deyiz. dört bin iki yüz lira bu klavyenin fiyatı. Son üç, son iki, son bir ve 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 Hüseyin Bey'e iki bin